Sağ olun.
Evet, eee, iki saati eee, aşkındır yayındayız. Eee, zaman su gibi açıp git- gidiyor, eee, akıp gidiyor.
Oo. O kadar olmuş mu?
Yavaş yavaş programı sonlandıracağız.
Ha.
Ben eee, son sözü size vermeden önce sevgili dinleyenlerimize, sevgili izleyenlerimize eee, bu programda da bizlerle oldukları için teşekkür ediyorum.
Tamam.
Sevgili İdil Bilge, bizi konuk ettiğiniz için e,
Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Ben
öncelikle size teşekkür
Sağ
teşekkür ederim.
ediyorum.
olsun.
Sevgili Mehmet Hocam, e, konuk olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizinle olmak çok keyifli.
Sevgili İsmail Boz, e, ellerinize, emeğinize, ağzınıza sağlık diyorum.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
E, ben e, sevgili dinleyenlerimizin huzurundan, izleyenlerimizin huzurundan saygılarla, sevgilerle ayrılırken yeni bir partisyonda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın diyorum ve programın finali için, son sözler için e, mikrofonu artık sizlere bırakıyorum. Söz sizde. Buyurun hocam.
Peki, e, ben de size bize tercüman olduğunuz aynı şeyleri söyleyeceğim. Bir kere birlikte olmak, bu ortamda birlikte bulunmak büyük keyif, onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Yani sanatsever, sevgi dolu, saygı dolu insanlarla birlikte olmak çok büyük keyifli benim için.
Çok, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir mukabele hocam.
İdil Hocama çok teşekkür ediyoruz. Bizim için yoruldu, zahmet etti, stres yaşadı, geç kaldı, erken gel falan. Bu sıkıntıları yaşadık. Ama güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık, eksik olmayınız. Çocuklara teşekkür ediyorum. Onlar da katkıda bulundular. İsmail'cim sana da, Necmi Bey, sizlere de, Murat'cığım size de
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederiz.
sağ olun, eksik olmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve birlikte, e, birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu gerçekten anlatamam. Çok keyifliydi benim için. Dilerim ki seyircilerimiz de mutlu olmuşlardır, beğenmişlerdir. Onlara da bize zaman ayırdıkları için teşekkür ediyorum. Ben de görüşmek üzere. Başka şarkılarda buluşmak üzere diyorum.
Çok teşekkürler. Bir Bahar Meltemi ile final yapalım mı hocam?
Ha, varsa zamanımız yapalım.
Bu zamanımız var.
Tabii.
Bir Bahar Meltemi yapıp finalimizi öyle yapalım diyorum.
Tabii. Tabii. Tamam.
Ee, tüm izleyenlerimize tekrar teşekkür ediyoruz.
Bunu o zaman hep beraber okuyalım. Tamam. Hep birlikte okuyalım.
Sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Tabii.
Bahar Meltemi ile izleyenlerimizi selamlayarak programımızın finalini yapalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun, söz sizde hocam.
Sağ olun. Eksik olmayın.